Abone olun arkadaşlar, çok teşekkür ederim. Burak Özçivit ve Fahriye Evcen'in oğlu tekne pozlarıyla oldu. Karan dümenin başına geçti. Sanat dünyasının en popüler çiftlerinden olan Burak Özçivit ve Fahriye Evcen'in çocukları da magazinin gözdelerinden oldu. Çiftin sosyal medya paylaşımlarında da sık sık yer verdiği Karan, bu kez tekne pozlarıyla gündem oldu. Burak Özçivit'in oğlunun dümen başındaki pozları yorum yağmuruna tutuldu. İşte minik Kaptan Karan, evliliklerini Karan adını verdikleri oğullarıyla taçlandıran Özçivit ailesi. Şimdilerde ikinci çocuk heyecanı yaşıyor, ikinci kez anne baba olmaya hazırlanan Özçivit çiftçinin oğulları Karan da magazinin gözde çocuklarından biri haline geldi. Bodrum'da tatil yapan Burak Özçivit ile Fahriye Evcen oğulları Karan'ın pozlarını sosyal medyadan yayınladı. Burak Özçivit'in oğlu Karan'ın dümen başındaki pozları yorum yağmuruna tutuldu. İşte minik Kaptan Karan, Fahriye Evcen'in çocukluk fotoğrafını görenler, "Karan tıpkı annesine benziyormuş" yorumları yaptı.